Selamünaleyküm dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bayağı zamandır inekleri, yeni doğan buzağımızı göstermemiştik. Değil mi? Sizi göstermemiştik bayağıdır. Bu arada sineklerle mücadele zorlu bir süreç. O kadar ilaç kullanmamıza rağmen bayağı azalttık çok şükür ama ne tabii ki de çok var. Bu arada yeni buzağımız büyümeye devam ediyor. Annesi. Direkt kendi düvemiz. Bayağıdır bunları görüntülememiştik. Erkek oldu buzağı. Yüksek ihtimal uzun süre kalmayacak. Annesi gibi oldu. Çok benziyor. Şöyle yandakiler var. Şuradan görüntülemek istiyorum. Şunların yüzünü. Merhaba yakışıklı. Nasılsın? Ne yapıyorsun gençlik? Çok kıskanç. Şunu sevince sevdirmeye çalışıyor kendini. Bu sonradan geldi. Videolardan bilirsiniz. Bu direkt evin buzağısı, danası artık. Bu ama sonradan geldi. O inek de sonradan geldi biliyorsunuz. O da evin ineği. Bir de burada tabii ki de. Biliyorsunuz biz burayı tamamen değiştirmeye çalışıyoruz. Şu an badem sezonu. Harıl harıl badem çalışılıyor. Arpa stoğu yapıldı. Burada yoğun ve hummalı bir çalışma var. Abi burada biliyorsunuz önceki ahır. Şimdi bunların yeri yapıldı. Değil mi? Gençlik. Bunların anneleri kurbanda kesildi. Şimdi burası çok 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 fazla kirli. Aşırı derece kirli. Bayağı zamandır temizlenmemiş. Yani kirli dediğim aslında şeyi yok yani. Yani öyle bir ıslak bir zemin yok ama aslında temizlenip tekrardan saman serilse herhangi bir şekilde bit vesaire hiçbir şey kalmamış olur. Bitlenme de olmaz uzun süre.
Böyle bir temiz olur. Biliyorsunuz burası önceki ahırdı. İnekler buradaydı. Hayvan sayısı artınca burası küçük başa döndü. Böyle şimdilik böyle devam ediyorlar. Değil mi gençler? Bakışlara bakın ya. Ben yokken yemiyorlardı. Bakın ben geldim. Yani küçük baştan anlamıyorum. Ama gördüğüm, anladığım kadarıyla, farkına vardığım kadarıyla küçük başın başında durunca daha çok iştahlı yemek yiyorlar. Yani bir çoban başında durmasına alışılmış şekilde sürekli hayatları. Buyurun efendim. Nereye gidiyorsun? Ya koyunlarla aynı zamanda geldiler. Koyunlar daha hızlı bir şekilde kilo aldılar. Daha hızlı bir şekilde boylandılar, büyüdüler. Ya koyun yani kuzu geldiler ama koyun oldular resmen ya. Yani maşallah. Şuna özellikle şu mesela tamamen büyüdü yani. Bunların küçüklüklerini, videolarını hatırlarsınız. Kanalımda var. Bunlar sanki gözümde her zaman aynı. Hiç büyümediler. Keçi geç büyüyor. Yani gıdik geç büyüyor. Koyun hızlı büyüyor. Ya da başka bir sıkıntı var. Beslemeyle ilgili bir şey olsa onlar da aynı besini alıyorlar. Üstüne üstün yaprağı keçiler daha fazla yiyorlar. Dışarıdan getirdiğimiz yaprağı. Hadi kendilerini kaşıdıkları için temizlikten bahsediyorum. Bit pire olabilir burası temizlenmesi. O yüzden avantaj olabilir. Ne yapıyorsun gençlik? Yiyecek mi telefonu? Al. Yani maşallah kuzular kocaman oldu. Bu arada bu dışarının ışığını gördüğü için gitmeye çalışıyor. Anlamadım ama sürekli fırsatı bulsa gidecek. Değil mi? Bunlar büyümeye devam ediyor bakalım. İşler güçler. Köylünün yani bizim dediğimiz gibi köyde hiçbir zaman iş bitmez. Her zaman farklı bir iş oluyor. Farklı bir şeyle sürekli başka bir şey uğraşıyoruz. Değil mi? Gençlik. Hı? Çok güzel kendini sevdiriyor. Şuradan geçeyim. Merhaba. Gel seveyim seni biraz. Niye korktun? Niye korktun? Elimdeki telefondan çekiniyor. Flaşı yanıyor herhalde. Ürktü.
Gel sevim biraz gel. Elimde yenilecek bir şey yok. Gel sevim. Şeyden yaklaşınca görsele. Yaklaşınca görsele şeye ürktü. Telefondan ürktü. Nasıl? Hemen bu tarafa bakıyor. Normalde burada işiyor. Değil mi? Değil mi? Yiyecek beni, yiyecek. Neredeyse o beni yiyecek. Şöyle. Kim nasıl yaklaştığını görün. Değil mi? Yiyecek, yiyecek. Yalayacak, yiyecek beni. Ben bunu çok seviyorum ya. Şöyle bakın bak. Sevdikçe o da beni sevesi geliyor. Onun da beni sevesi geliyor. Hoşuma gidiyor şuradan sevilmek. Alıştı küçüklükten beri. Bakın. Şimdi sevmeye gidiyorum. Bakın. Direkt kaçıyor geri. Kendini sevdirmiyor. Onu sevince yaklaşmaya çalışıyor. Yani sevmeye gelince kaçıyor bakın. Gel sevim gel. Gel gel gel. Yok bu alışkın. Değil mi? Değil mi? Sen alışkınsın değil mi? Biraz da buraya kaçayım mı? Biraz da buraya kaçayım mı? Oo. Oo. Değil mi? Sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın ya. Sen çok tatlısın. Çok tatlısın. Hayvanlar tüm insanın sinirini, stresini, enerjisini alıyor ya. Çok seviyorum. Videoyu uzatmayalım. Sadece böyle hayvanlar ne durumda, ne alemde. Yeni ahırın sistemi iyi mi gidiyor? Onu göstermiş olayım. Bence iyi gidiyor. Ahır güzel oldu. Altları kuru kalıyor. Temiz kalıyor. Diğer ahırdaki gibi tıkış tıkış değiller. Rahat bir şekilde takılıyorlar. Şu aralara bir tane daha hayvan bağlanabilir pozisyonlarda şunlarda. Ama şu an hayvan sayısı az diye, rahat olsunlar diye bir boşluk bir hayvan, bir boşluk bir hayvan şeklinde. Karşıda da aynı. Sadece şurada şu ufaklığımız yan yana. O da hiç annesi sağılmıyor. Dana direkt kendisini emerek büyüyor. Yani zaten çok çok büyük bir süt verimi yok. Olduğu yerde direkt annesini emiyor. O şekilde devam ediyor. Şu an yaladığı da mineral taşı. Gördünüz mü? Önlerinde taşlar var. Hepsinde var. Yani şunda şurada var. Görünebiliyor musunuz ama hepsinin yemliğinin, yani normalde şu kenarlara indiriliyor ama çekip aşağı indiriyorlar bazen onlar. Efendim?
Sürekli önlerinde o mineral taşı mıydı onun adı? Neydiyse işte ondan var. Böyle. Allah'a emanet olun dostlar. Kanala abone olmayı, çekmemi istediğiniz videoları elimden geldiğince çekeceğim zaten. Zaten geçen videoda söz vermiştim. Farklı farklı çiftliklere gidip, farklı farklı besleyen hobicilere gidip. Çiftlik derken yani kim tavuk besliyorsa, inek besliyorsa onlarla videolar yapmayı düşünüyorum. Bunun için bir kamera, ekipman vesaire, yani bir şeylerin tedariğini yapıp böyle güzel çekimler yapabileceğim, daha profesyonel çekimler yapacağım şeyler düşünüyorum. Bakalım, nasip hayırlısı. Siz abone olarak destekleyip kanalın büyümesini, beni motive etmeye yardımcı olursanız ben de bu düşünceme daha hızlı ulaşabilirim. Daha en azından motive bir şekilde uğraşırım. Hevesle, heyecanla devam eder gideriz. Allah'a emanet olun dostlar. Sağlıkla kalın. Allah'a ısmarladık.